Herkese merhaba. Yeni bir video analizle karşınızdayım. Yine fikri takip videosu yapıp Türkiye gündemindeki çok önemli davalara bakacağız. Bu davalarda gelinen yeri, son durumu ve güncel bilgileri update edeceğiz. Evet, fikri takip önemli gazetecilikte. Güncel konuları, önemli konuları, gelişmeleri aşama aşama takip edip izleyiciye, okuru bilgilendirmek gerekiyor. Gazeteciliğin olmazsa olmazlarından. Maalesef Türkiye'de gazetecilik yapılmadığı için önemli davalarda da fikri takip yapılmıyor. Bunun çeşitli nedenleri var. Bir kısım gazeteciler aman bana ne umurumda bile değil modunda. Bir kısmı zaten özgür gazetecilik yapamadığı için ya sürgünde ya hapiste. Bir kısmı da ideolojik olarak zaten rejimin kuyruğuna takılmış gidiyor. Dolayısıyla gerçekten gazetecilik yapabilecek çok az sayıda, bir elin parmağı sayıda gazeteci kaldı Türkiye'de. Onlar da çok ciddi risk altındalar. İktidarın hoşuna gitmeyen herhangi bir şey yazıldığı anda kendilerini hapiste buluyorlar. Ama ona rağmen, ona rağmen şu talepte ısrarcı olmak gerekiyor. Gazetecilik önemlidir, fikrin namusu vardır ve bunu en başta gazetecilerin savunması, takip etmesi gerekir. Ama maalesef geldiğimiz yer öyle tuhaf ki, yani gerçekten hani bazı dosyalar için günlerce, gecelerce dava okuyup, dosya, dava dosyalarını okuyup, inceleyip, tanıklarla, tanıklarla, taraflarla, bilgi sahibi kişilerle konuşuyorum. Ama bakıyorsunuz bir tane TikTok'ta bir kadın gömleğini düğmelerini açıyor, Türkiye günlerce onu konuşuyor. Ya bu da bizim talihsizliğimiz mi artık? Nasıl izah etmek gerekir bilmiyorum. Hemen konuya geçelim. Şimdi konumuzda hani Fatih Terim Fonu ve orada yaşanan tuhaflıklar da var ama oraya geleceğim ama medyanın konuşmadığı, davaları takip etmediği çok önemli konular var. Benim kanalımı izleyen, yayınlarımı izleyen, yazılarımı okuyanlar bilir ki ben dokuz yıldır Amerika'dayım ve hayıflandığım şeylerden bir tanesi şu. Şu an Türkiye'de olamamak. Niye? Eğer Türkiye'de olmuş olsaydım takip edeceğim on beş Temmuz davaları başta olmak üzere çok önemli davalar vardı. Mesela bunlardan bir tanesi Necip Hablemitoğlu suikasti. Türkiye'nin namus davalarından birisi. Aynı şekilde Hrant Dink davası. Buna dair iki tane kitap yazdım. Çok önemli konular ama maalesef Türkiye'de meslektaşlar bu davaları izlemiyor. İktidar medyası onların tabiriyle çarptı geçti. Kendileri öyle söylüyorlar. Meslek, meslektaşlar, hani gazeteci olarak tanımlamak zor ama bu insanları kendi aralarında öyle söylüyor. Biz çarptık geçtik, bundan sonra kendileri uğraşsın modundalar. E, muhalif olanlar da zaten rejimin söylemi hoşlarına gidiyor bir kısmının. Yani aynı yalanı tekrar ediyorlar. Hatta hep söylüyorum. Erdoğan rejiminin çiğneyip tükürdüğü fetö sakızını keyifle çiğneyen insanlar var ve sözde bunlar muhalif. Ve oysa ki şu anda mesela bugün de, dün de bugün de Ankara'da yirmi sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde Hablemitoğlu cinayetiyle ilgili davalar, duruşmalar devam ediyor. Ya duruşmalar var ve çok önemli şeyler yaşanıyor ama maalesef iki gazeteci dışında ben kimsenin izlediğini duyamadım. Onlardan biri de Müyesser Yıldız. Kendi blogunda e, oradaki detayları aktarıyor. Bir gazeteci daha varmış ama kim olduğunu bilmiyorum. Onun dışında işte Demirören ya da Anadolu Ajansı da oradan çok kısa bir özet şeklinde haber geçiyor ama içeride ne olduğunu anlatmıyor.
Sözüm ona kerli ferli gazeteciler, Türkiye'de çok önemli hani etik ahlak diyen gazeteciler bu kritik davaları izlemiyor. Bu davalar çok önemli. Türkiye'nin siyasetini, Türkiye'nin hukukunu, Türkiye'nin geleceğini çok yakından ilgilendiren konular ama maalesef dediğim gibi meslektaşlar hiçbir şekilde bu konulara ilgi duymuyorlar. Yetmiyormuş gibi bir de çok aleni çarpıtmalar yapıyorlar. Aleni yalanlar yazıyorlar. Hani biz şunu Hürriyeti, Milliyeti, Sabahı, ya bir de sayınca bitmiyor zaten işin garip tarafı. Hepsi Hürriyeti, Milliyeti, Sabah, hepsi Hürriyet iktidarın kontrolünde olduğu için orada yazan çizen insanlar alenen çarpıtıyorlar, alenen yalan söylüyorlar. Nasıl olsa Türkiye'de bu davaları takip eden gazeteci yok. Nasıl olsa e, taraflar, mağdurlar seslerini çıkaramıyorlar, cezaevindeler. Avukatları bile çıkıp ekranlara savunma yapamıyor. Yani düşünün, hani Ergenekon döneminden örnek veriyorum hep. Ya onların yakınları, akrabaları, avukatları her gün ekranda müvekkillerini savunuyorlardı. Ama bu dönemde avukatın bir tanesi babasını savunmaya kalksa tutuklanıyor. İşte en son dün yine bir haber vardı. E, Zaman Gazetesi yazarlarından Ali Ünal'ın e, avukatını da yeniden tutuklamışlar. Yani avukatlar da aynı sürecin bir mağduriyetini yaşıyorlar. E, gazeteciler de zaten dosyayı takip etmiyor. Hemen detaylara girelim. Mesela bunlardan bir tanesi Nedim Şener. E, bu dönemin, rejimin e, operatif isimlerinden bir tanesi biliyorsunuz. Yani e, bana göre artık e, tedavi alması gerekiyor. Çünkü e, yani yandaşlıkta başka bir level'a geçti ama özellikle de çarpıtmalar noktasında çok aktif rolü var. Mesela dün Hürriyet'te yazdığı yazıda diyor ki işte e, İsrail bizi sattı demiş. Haberin iddiasına göre Akıncısı davasında Hava Kuvvetleri Kurmay Başkanı olan o dönem vekili, pardon, Kurmay Başkanı vekili olan Tümgeneral Cevat Yazgılı diyor ki iddiasına göre e, Ankara dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki e, duruşmada on beş Temmuz gecesinde işte gözaltındayken yan yana oturduğu isimlerden Orgeneral Akın Öztürk'e dair şunları söyledi diyor. Orada diyor ki işte duyduğunu söylüyor, bir de hani olayı duyduğunu iddia ediyor ve orada ifadesi şu: vay efendim işte İsrail bizi sattı şeklinde bir ifadesi olduğunu iddia ediyor e, Akın Öztürk'ün. Şimdi bunu okuyanlar vay be İsrail işin arkasında, zaten bugünlerde de İsrail iktidar medyasında gündem İsrail karşıtı üzerinden gidiyor. Peki gerçekte bu olay böyle mi? Mahkemelerde neler olmuş? E, oraya bakmıyorlar. Hani ya havuz medyası genel olarak yazıp geçiyor. E, nasıl olsa algıya e, oynadıkları için işte mesela Amerika'ya gönderdikleri en önemli on beş Temmuz delili sahte çıktı. Amerika'ya gönderdikleri en önemli on beş Temmuz itirafı mahkemede bu kanalda görüntülerini, kendi sekmiş görüntülerini yayınladım. Bir kurmay albayın ifadesi. İşkence altında senin eşin ve kızını getirmişler adamın, işte bu ifadeyi imzalamazsan eşin ve kızına ne yapacağımızı biliyorsun demişler. Adam mahkemede diyor ki ya ben nasıl yapabilirdim ki, ne yapabilirdim, yani imzalamak zorunda kaldım. Ben okumadım bile diyor. Yani görmedim bile ifadeyi diyor. O ifade Amerika'ya darbe delili olarak geldi. Tabi bunlara bakmıyorlar, işlerine gelmiyor. Mesela ben size hemen söyleyeyim. Mesela bu söz konusu iddia ile ilgili olarak mahkemede bu konu gündeme geldiğinde sanık Kemal Mutlu, e, Hayatını kaybetti. Ee, o da bir başka başlık konusu. Yani cezaevinde hayatını kaybeden onlarca isimden bir tanesi. Bu isim general ve diyor ki işte soru üzerine bu konu sorulduğunda Akın Öztürk general kesinlikle böyle bir şey söylemedi. Zaten en önde durduğumuz için önümüzde polisler başımızı bile yukarı kaldırtmıyordu. Yan yana konuşmamız da mümkün değildi. Böyle bir ifade kesinlikle kullanılmadı diyor. Diğer bir başka isim Aydemir Taşçı. O da aynı sırada oturuyor. O da diyor ki Sayın Başkan salonda oturma şeklimiz şu şekildeydi. Birinci sırada en ön solda Cevat Yazgılı, az önce ver, bahsettiğim ifadeyi veren kişi. Ortada Akın Öztürk General, sağ tarafta Kemal Mutlu General, sol tarafta da ben Yazgılı General'in arkasında oturuyordum. Yani o grubu çok net tarif ediyor. Bırakın konuşmamızı, kafamızı kaldıramıyorduk. Kafamızı kaldırmamıza müsaade edilmiyordu. Tuvalete gitmek istediğinizde eğer uygun görürlerse izin veriliyordu. Zaten sürekli olarak kötü muamele devam ediyordu. Şimdi bu ifadeler ve mahkemelerde, mahkeme tutanaklarında böyle bir ifadenin, böyle bir hikayenin olmadığı defaatle şahitler tarafından anlatılıyor. Ama Nedim Şener bunların ismini asla yazmıyor. Neden? Çünkü zaten amacı sarayın algısına hizmet etmek. Bunun gibi sayısız örnek var. Ya düşünün, en güçlü iddia olarak söylenen işte Hulusi Akar'ın sizi kanaat önderimizle görüştürebiliriz ifadesi ki darbenin delili saydıkları şey. Ya o Hulusi Akar adına ifadeye sonradan eklenmiş. Bunun belgesini mahkeme evraklarından çıkarttım, yayınladım. Ama bu gazeteciler, bu gazeteciler bir kez olsun mahkemelere gidip ya burada ne oluyor diye bakmadı. Ama onlarla ilgili sürekli rejim söylemlerini tekrar ediyorlar. Şimdi gelelim ya bugün neden böyle bir dosya yapıyorum? Gerçekten insanın hani okuyan, yazan, biraz insaf sahibi herkesin vicdanını kanatan bir tabloyla karşı karşıyayız. Hablemitoğlu suikastine dair bugün Ankara'da duruşmalar devam ediyor. Dün de vardı. Ve duruşmalarda yerini de söyleyeyim, kamuya açık, merak eden ki mutlaka merak edin ve gidin. yirmi sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde celseler devam ediyor. Ya bakın öyle büyük bir fecaat yaşanıyor ki düşünün yirmi sene sonra Hablemitoğlu cinayetiyle ilgili işte olayı çözdük diye büyük bir şaşayla, büyük bir şovla işte Nuri Gökhan Bozkır'ı Ukrayna'dan tabutta getirdiler adamı. İşkence ettiler. Adam kırk gün işkence görmüş ve mahkemeye çıktığında zaten bunları anlattı. Öbür taraftan Levent Göktaş'ı Bulgaristan'dan getirdiler. Onun üzerinde çok büyük şovlar yaptılar. Ve işte e, MİTçileri ki bambaşka hikayeler vardı orada. Daha önce çok video yaptım. Leş pazarlıklar diye defaatle bu kanalda bunları anlattım ki leş pazarlık ifadesi de merhumun eşi Şengül Hablemitoğlu'na ait biliyorsunuz. Orada Altan Mumcuoğlu'nun tetikçinin, tetikçi olduğu iddia edilen kişinin MİT'teki serüveni bambaşka bir hikayeydi. Yani her şeyiyle skandallar zinciriydi. Ama o leş pazarlıklar sonucunda Erdoğan'la o derin devlet aparatı arasındaki leş pazarlıklar sonucunda davada uzlaşmaya varıldı kendileri açısından.
Bütün sanıklar tahliye edildi. Düşünün, Ukrayna'dan mit üzerinden operasyonuna tabutta getirdiğiniz adam. Bunun için ödenen paralar vesaire işin başka bir boyutu. Öbür tarafta Bulgaristan'dan getirdiğiniz Levent Göktaş, tetikçi dediğiniz Altan Mumcuoğlu ve diğer isimler hepsi bir kalemde tahliye edildi. Tahliye edilmeyen tek işi Enver Altaylı. Enver Altaylı'dan da işte Rus istihbaratının e, intikamı diye bakabiliriz. Yani Enver Altaylı da istihbarat savaşlarının kurbanı olmuş durumda. Hablemitoğlu suikastıyla ilgisi olan birisi değil. Ve Hablemitoğlu davasında neler oldu? İşte hepsini serbest bıraktılar. Şimdi de dosyayı bir fetö çuvalının içerisine atıyorlar. Buradan şunu net olarak anlayabilirsiniz. Bakın, bu konuyu bir fetö çuvalı açıp içine atıyorlarsa bu cinayetlerin, bu olayların arkasındaki fail devletin kendisidir. Bu çok yaygın bir uygulama. İşte Dink'te de anlatacağım şimdi, on beş Temmuz'da da aynı örnekler var. Ve maalesef ki maalesef bu davaların asıl failleri cezalandırılmayacak ve unutturulacak. Yani nasıl olsa olay fetö çuvalının içerisine atılmış oluyor. Orada kamuoyu zaten yemeğe hazır bu yemi ve oradan dosyaların asillerini, faillerini unutturacaklar. Detaylara girelim. Ya öyle ki detaylara girince insan kahrolmadan edemiyor. Ya gerçekten bu kadar e, absürt e, durumları nasıl gerçekmiş gibi ekranlara çıkıp savunan sözüm ona gazeteciler olabiliyor, sözüm ona okçular oluyor, anlamak mümkün değil. Bakın, Şengül Hablemitoğlu pazar günü bir tweet attı. Tweet'i şimdi ekrana getiriyorum. Diyor ki pazartesi günü yirmi yedi Kasım'da Ankara yirmi sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde cinayet davası devam edecek. Dava ile ilgili umudumuz vardı. Ancak şu anda inancımız sıfır. Kurguyu ve kimlerin bu cinayete nasıl bulaştığını, o kirli derinliği ve kirli işlerin görüntüsünü nasıl göz yumulduğunu anlıyoruz. Daha ne diyebilir bu kadın? Zaten daha önce de leş pazarlıklar dönüyor demişti. Lanet okuyan bir e, üslupla. Çünkü düşünün, yani bize ne izlettiniz? Burada nasıl bir tiyatro dönüyor şeklinde bir isyanı vardı. Çünkü gözünün önünde bir tiyatro oynanıyor. Bir takım derin devlet aparatlarıyla devlet, derin devletin öbür tarafındaki başka bir aparatlar kapışıyor ve orada failler ellerini kollarını sallaya sallaya gezerken dosya bambaşka bir grubun üzerine bırakılıyor ve hiç ilgisi olmayan insanlar. Ve en önemli sanık denen Nuri Gökhan Bozkır firar etti, tahliye etti, yok, şu anda kayıp. Nerede? Firar mı etti yoksa bizzat mit eliyle tabutta getirdikleri kişileri business class uçurup başka bir ülkeye mi götürdüler? Bir soru işareti olarak aklınızın bir kenarında bulunsun. Yine Ukrayna'dan çıkarsa şaşırmayın. seksen beş milyonun gözünün içine baka baka bir tiyatro oynanmaya devam ediyor. Şimdi bakıyorsunuz dün pazartesi günü neler oldu? Yarın neler olacak? Şimdi tanıklar çıkıyor. Şimdi duruşmada en önemli sanıklar yok. Yani en önemli sanıklar yok. Yani Nuri Gökhan Bozkır firar. Levent Göktaş ve diğer beş sanık gelmiş. Ee, onlar da tutuksuz yargılanıyor. Düşünün yani çok önemli bir suikastla ilgili tutuksuz yargılanıyorlar. Davaya tek tutuklu sanık işte Enver Altaylı, o da e, Segbis üzerinden katılıyor. Başka bir davadan tutuklu. Ve asıl fail, en kritik isim, ya davanın üzerine bina ettikleri Nuri Gökhan Bozkır firar, Levent Göktaş serbest, Altan Mumcuoğlu serbest ve dava şimdi döndü bir fetö çuvalının içine atılıyor. Ama öyle bir havada duruyor ki hani ogün Samast örneğinde de anlatacağım. Yani nereden bağlayacaklarını bulamıyorlar. Yani nasıl bağlayabiliriz diye kıvranıyorlar ama bir şey çıkmıyor çünkü maddi delillerle uyuşmuyor. Mesela bugün e, tanık olarak Ergun Poyraz konuştu. Ergun Poyraz dediğiniz kişi gibi Ergenekon döneminden tanırız. Son derece karanlık. İşte Erdoğan ve Abdullah Gül'le ilgili bana göre kitap denemeyecek yayınlara imza atmış. İşte Musa'nın Gülü, işte Musa'nın Çocukları falan tarzı. Bir dönemler bu kitaplar özellikle bu Ergenekon'un çok güçlü olduğu, Erdoğan'ın yeni iktidara geldiği dönemlerde İstiklal Caddesi'nde, Taksim'de ben de kitapçıları sık sık ziyaret ederdim. O yıllarda İstanbul'da yaşıyordum. Ee, en çok satanlar rafında en gözüken yerlere korlardı. Diyordum ya bu kitapları kim okuyabilir acaba? Kim okuyor? Onların hepsinin bir proje olduğunu, bu kitapların finansının jandarma istihbaratından olduğunu Ergenekon döneminde belgeleriyle gördük. Yani Ergün Poyraz böyle karanlık bir kişi ve bu davada tanık olarak getirildi. Çünkü Hablemitoğlu'nun yakın dostlarından bir tanesi. Ve bu kişi, e, buraya geçerken şunu da söyleyeyim, e, hatırlatayım. Nuri Gökhan Bozkır hani medyada çok yer almadığı için az önce söyledim ya, e, işte gömleğinin düğmesini açıp bir saatte yüz bin lira toplayan kadın gibi gündem olmayan konular olduğu için çok kişi hatırlamayabilir. E, Gökhan Bozkır ilk duruşmaya çıktığında dedi ki ben bunların hepsini uydurdum. Davanın zaman aşımını kesmek için yalan söyledim dedi. Ne Enver Altaylı'yı ne de Mustafa Özcan'ı tanıdığını söyledi. Yani ilk duruşmada savcının iddianamesi çöp oldu. Üzerine bina ettikleri ifade çöktü. Ki zaten orada Nuri Bozkır'ın MİT'te işkence gördüğü, kendisiyle ilgili ifadelerin nasıl alındığı, ona kimin Mumcuoğlu ve diğer MİT ifadesi, MİT çalışanlarının dosyadan çıkarılması için kimler baskı yaptığını tek tek zaten duruşmada anlattı. Yani aslına bakılırsa ilk duruşmada her şey çökmüştü. Diyordu ki beni gizli tanık yapacaklardı, bir takım vaatlerle getirdiler, arkasından burada sanık oldum diyor. Bir, bir bakıma ona verilen vaatleri falan da anlatıyor. Ve dolayısıyla e, Nuri Bozkır'ın daha fazla konuşmasını istemedikleri için formülü geliştirdiler ve onu tahliye ettiler, hepsini çıkardılar. Peki dünkü duruşmada ne oldu? E, leş pazarlıklar ifadeler sonuç aldı. Dünkü duruşmada da Ergün Poyraz e, tanık olarak konuşuyordu. Ergün Poyraz'ın tanıklığına baktığınızda bir tablo net. Neden? Çünkü Ergün, e, Ergün Poyraz diyor ki ben katilleri biliyorum ve katilleri söyleyemem, söylersem bu salondan çıkamayız. Bu tam bir goy goy. Yani tam bir tribünlere oynama. Böylelikle işte olayı biraz gizem katıp biraz böyle e, faili meçhule bırakma yöntemidir bu. Hani fail ben biliyorum ediyorum. E, ya biliyorum ediyorum diyorsunuz da Ergün Poyraz'ın bu if, dava kapsamında daha önce verdiği ifadede bunların hiçbirisi yok. E, daha önce niye anlatmadı bunları?
Daha önce anlatmayıp şimdi niye dönüyor? Daha önce mesela e, Mustafa Levent Göktaşlar, Nuri Bozkırlar, e, Altan Mumcuoğulları gibi isimler sanıkken bunlar neden anlatılmadı da şimdi Ergün Poyraz bu ifadeyi anlatıyor? Açıkça davanın seyrini değiştiriyor, çarpıtıyor. Orada bir saunaya işaret ediyor. O saunada bir takım e, isimlerin olduğunu iddia ediyor. İşte astsubaylar gerçekten astsubay mıydı diyor. Yani ortaya tam anlamıyla toz bulutu çıkarıyor ki olay karmakarışık bir hale gelsin ve faili meçhule gitsin. Amaç zaten burada dosyayı aydınlatmak falan değil. Ama burada hakimin tavrı da çok garip. Mesela Nuri Bozkır'ın sorgulama döneminde diyordu ki işte bize diyor esaslı ifade ver ki FETÖ'nün belini kıralım. Ya hakim zaten kafasında karar vermiş. Yargılamayı yaparken daha birinci duruşmada e, FETÖ'nün belini kıracaksak senin bize esaslı ifade vermen lazım diyor. Yani daha önce verdiğin ifadede niye dönüyorsun mealli açıklamaları var. Bir başka skandal. Burada da aynı şey var, savcı diyor ki tamam diyor ya bu, madem söylemiyorsun peki bu şunu söyle diyor. Ya bir mahkeme başka bunu söylüyor. Diyor ki tam buradakilerden mi değil mi onu bari söyle şeklinde ifadeler. Ya bir hakim bunu söylemez. Bir hukukçu bunu söylemez. Yani orada bir konu varsa kapalı oturuma geçersin. O başka bir statüde konuşturursun vesaire. Yani Ergün Poyraz hem toz bulutu çıkarıp e, failleri gözden kaçırıyor hem de buradaki isimler değil diyerek oradakileri aklıyor. Yani böyle yargılamalarla sonunda olacak olan şeyi söyleyeyim. Hakim zaten kararını vermiş ve bu dosyayı FETÖ çuvalının içerisine atacaklar. Hani ve sonrasında ne olacak? Sonrasında e, bildiğimiz o fail meçhule giden bir başka dosyaya çevirecekler. Yani düşünün, dosyanın iddianamesini gazeteci diye geçinen mit elemanı Zihni Çakır yazmış. Oturup e, Nuri Bozkır'la birlikte elden geçiriyorlar. Savcı yanlış H T S kayıtları üzerine iddianame bina ediyor. Ee, yani düşünün, ilk duruşmada savcı dedi ki evet dedi ya H T S kayıtlarında bir sorunlar var ama MİT'ten sorulabilir falan diye. MİT'ten sorma deyince size şöyle bir anekdot aktarayım. Güncel bir anekdot. Ee, bir duruşma esnasında hakim duruşma savcısına diyor ki ya bu dosyada hiçbir şey yok diyor ya. Sen ısrarla ceza istiyorsun diyor. Savcı da diyor ki ya bunu özel görüşelim. Özel görüşelim. İçeriye geçiyorlar ve diyor ki ya işte hani bir şeyler oldu, anlatıyor, tahmin edin ne olduğunu, yani işte e, MİT'ten gelen dosyada deyip dosyayı kapatıyor ve hakim araya girerken hiçbir şey yok bu dosyada beraat vereceğim tarzında konuşan hakim içeriden çıkınca direkt olarak altıya üçü basıp geçiyor. Şimdi bunun şahitleri var, o hakimler falan. Bunların hepsi yarın bir gün ne olacak biliyor musunuz? Hakim şey savcı diyecek ki ya kardeşim hani ben mütalamı verdim, bu talebi ettim. Hakim sensin, vermeseydin diyecek. Hakim ortada kalacak. Burada tekrar hatırlatayım, bu Ahim Yalçınkaya kararı ve benzeri kararlardan sonra fatura hakimlerin üzerine kalacak, onu da hatırlatayım. Ama yani bu olayın şahitleri var. Detayıyla gerekirse isim isim de aktarabilirim. Dosyaya geri döneyim. Şimdi çok uzatmadan geleyim. Şimdi Poyraz diyor ki biliyorum ama anlatamam. Ya bu da tam anlamıyla goy goy dediğim gibi hani amiyane tabirle. Ne demek biliyorum ama anlatamam? Yani sen Katilleri biliyorsun, yirmi yıldır da biliyorsun ama söylemiyorsun. Buradakiler değil diyorsun. Kim peki? Ve hakim de işte e buradakilerden değilse kim acaba? Yani buradakiler mi değil mi bari onu söyle modunda böyle yargılamalarla komik komik şeyler devam ediyor. Bu bir örnekti. Gerçekten skandal bir süreç. Bir diğer dosya, çok detaylara gireceğim ama daha dosyaları fikri takip videoları yapacağım. Bir diğer dosya e, Nuriç Kardeşler Çetesi vardı. Bir dönem çok popülerdi. Özellikle doksanların ikinci yarısında Ergenekon döneminde çok konuştuk. Onun da bugün ben unutmuştum mesela, o daha hala yargılanıyormuş Karagümrük çetesinden. Orada e, bir yargılamada bugün duruşmadaydı ve diyor ki Mustafa Duyar'ı niçin öldürdüğümü sorsaydınız bunu gururla anlatırdım diyor. Şimdi o hani magazin olarak Karagümrük çetesi, mermi manyağı yapma ifadesiyle manşetlere geçen isim. Düşün bakın, Mustafa Duyar kim? Sabancı suikastinin sanığı. Sabancı suikasti kim? Derin devlet işlerinin aktif olduğu çok önemli bir e, suikasti. Ve Mustafa Duyar cezaevindeyken her şeyi itiraf edeceğiyle ilgili savcıya bir mektup verdi. Mektuptan bir gün sonra cezaevinde infaz edildi. Ama infaz çok karışıktı, karmaşıktı. Hani bir Kurtlar Vadisi senaryosu değil, bir realite. O gece cezaevinde Mustafa Duyar'ın kapısı açık bırakılıyor. Bir de Nuriş kardeşlerin cezaevinde e, odasının kapısı, koğuşunun kapısı açık bırakılıyor. Nuriş kardeşler gidip Mustafa Duyar'ı öldürüyor. Daha sonra Afyon cezaevindeyken bir şekilde isyan çıkıyor. İsyanın nedenini hatırlamıyorum ama görüntüleri gördüm. Ergenekon klasörlerinde vardı. Nuriş kardeşlerden Nuri Ergin cezaevi penceresine çıkıp bağırıyor. Bu devlet bana Mustafa Duyar'ı öldürttü. Veli Küçük'e sorun diyor. Veli abiye sorun diyor. İşte bunlarla ilgili bugünkü duruşmada, pazartesi günkü duruşmada pardon, Nuri Ergin diyor ki bunu sorsaydınız seve seve anlatırım diyor. Ama hakim kulağının üzerine yatıyor. Savcı kulağının üzerine yatıyor. Niye? Çünkü ucu devlete çıkıyor. Bakın bunların hepsi Türkiye'de ceza yargılamalarda oluyor ama maalesef medya konuya ilgilenmiyor. Siyaset konuya ilgi göstermiyor. Üçüncü dosyaya geçelim. Hrant Dink. Alelacele jet hızıyla Hrant Dink dosyasında Ogün Samast'ın dosyası on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki dosyayla birleştirildi. altı Aralık'ta ilk duruşmaya çıkacak. El bulurlarsa tabii. Şimdi Ogün Samast dosyasını alıp yani gerçekten hani bunu bir fetö adı altında cemaate ilişkilendirmek kadar zoru başarmak nasıl olacak bilmiyorum. Yani zaten bir de şöyle bir realite var. Hani Hablemitoğlu olayında olduğu gibi, işte az önce on beş Temmuz örneğinde söylediğim gibi iktidar ve uzantıları, medyası, yargısı maddi delili var mı, bu delil tutarlı mı diye bakmıyor. Söylüyor, geçiyor. Yazıp geçiyor. Burada da aynısını yapacaklar. İşte yani düşünün, Hablemitoğlu cinayetinde de olduğu gibi, Dink cinayetinde de olduğu gibi derin devlet kabak gibi ortada duruyor. Amiyane tabirle söylüyorum çünkü aktörler ancak bundan anlıyor. Ya kabak gibi ortada duruyor. Veli Küçükler, Kerinçsizler, Ali Özler, Ankara'da pişen programlar, işte orada Rahip Santoro cinayeti, Malatya Zirve cinayeti, Ergenekon davasının içerisindeki deliller. Yani düşünün oradaki cinayetin belgeleri Gölcük'te istihbarat şubenin parke zeminin altından çıkıyor. Ben bu iki konuyla ilgili üç tane kitap yazdım toplamda. Yani bunların arkasındaki devlet izi amiyane tabirle kabak gibi ortada. Ama onların hepsini temizlediler. Gökalp Kökçü diye bir savcı bir garabet bir iddianame yazdı.
Hepsini temizlediler. O dosyada suçu olan, cinayeti organize eden, tetikçiyi Trabzon'dan alıp otobüste yanına oturup askerlerin gittiğini bile kitapta belgeleriyle koydum. Yapan insanların hepsini temizlediler, ayıkladılar. Dosya olayla ilgisi olmayan en fazla en fazla görevi ihmalden sorumlu yapılabilecek insanlar ki o da öyle mi değil mi tartışılır. Cinayetin faili olarak cezaevinde müebbet hapisi aldılar ve müebbet hapiste yargılanıyorlar. Ya olayın kitabını yazan ben müebbetle yargılanıyorum. Şimdi bunu oturup ya Dink ailesinin, Dink'i seven insanların, burada da Nedim Şener'in inanılmaz karartmaları var. İsyan etmesi gerekir. Ya saçmalamayın, böyle bir şey mi olur diye. Ama onlar da ya korkudan ya da başlarına bela almak istemediklerinden isyan etmiyor. Hablemitoğlu dosyasında, Hablemitoğlu dosyasının geldiği yere isyan etmeyen, bu iddianameyi doğru kabul edip bunun üzerine yorum yapan herkes suç ortağıdır. Yalana ortaklık yapılıyor çünkü. Suç ortağısınız. Bu iddianameleri bu şekilde kabul eden herkes suç ortağıdır. Çünkü alenen yalan söyleniyor, alenen masum insanların üzerine iftira atılıyor. Ya bugünlerde en çok konuştuğumuz konu nedir? Fatih Terim Fonu. Ya Fatih Terim Fonu ile ilgili Allah aşkına yani okuma yazma bilen herkes resmi görüyor. Fatih Terim adına fon oluşturulmuş. Fatih, fonun başında Fatih Terim avukatının nişanlısı var. Evlendiler mi bilmiyorum, sonra nişanlısı, nişanlısıydı. Sonra Fatih Terim'le onun arasında baba kız ilişkisi var. Fatih Terim'in adı her yerde geçiyor. Fatih Terim'in para verdiği kayıtlarda var. Her şey var ama Fatih Terim ortada yok. Niye? Çünkü Fatih Terim yani İmparator Erdoğan rejiminin gözde adamlarından dışarı çıkartılmış. E orada bakıyorsunuz popüler isimler var. Örgüt suçlaması koymamışlar. İyi de örgüt suçlaması yok ama para örgütü toplanmış. Bir de lider var. Yani örgütün lideri de var. Çünkü örgütlü bir şekilde faaliyet söz konusu. Onlar yok. Örgütün yöneticisi ortada yok. Aklanan paralar, vergisi kaçırılanlar, kayıt dışı işlemler, milyonlarca dolar para çantalarla, poşetlerle taşınıyor. Bütün bu örgütlü yapıyla ilgili bir dava açılıyor ama bütün güçlü isimler yok. Şimdi yargılamadan bahsediyoruz. Ya Denizbank Genel Müdürü Hakan Ateş olayı hiç duymamış bile. Nasıl yani? Yani sizin bütün bankanızda bütün bu fırın fırıldak dönüyor ama genel müdür hiçbir şey sorulmuyor. Yardımcısına hiçbir şey sorulmuyor. E, Fatih Terim ortada yok. Başka önemli futbolcular yok. Önemli iş adamları yok ama ama yargılama yapılıyor. Ve medyada bu işin bu boyutunu sorgulamıyor. Bakın yarın ne olacağını söyleyeyim. Bir önceki videoda anlattım. Bu isimler sarayın talimatıyla şu hale getirilecek bu dosya. Denizbank bu futbolcuların parasını ödeyecek. Dosya o şubedeki müdürün başına bırakılacak ve banka yönetimi de sarayın talimatıyla, çünkü yapmışlar. Yani düşünün, Emre Belözoğlu, Arda Turan Erdoğan'a ulaşıyor ve bu konuda yardım istiyor. Hani Erdoğan, yani bu pozisyonu da düşünebilirsiniz bu dosyadaki.
Ve yarın bir gün olacak olan şey şu, onlar paralarını alacaklar. Denizbank'ın üzerinden ya da o çete üzerinden hortumlanan para ki bana göre burada bir mağduriyet yok. Bile bile lades dedikleri bir durum söz konusu. Mağdur olmak için istemsiz bir şeyin olması gerekir. Siz bile bile oynaya, yani bir mayına basıyorsunuz, sonra mayın patlayınca aa mayına bastım patladı. Mayına basarsanız patlar. Yani bu dosyanın bu hale geleceğini görmüyor musunuz? Ama e, ben de patlamazsa işte bir şekilde bir şey olursa da paramı alırım modu. Biraz da kendilerine özgüvenleri yüksek. Sonuçta kocaman insanlar, yani güçlü, kuvvetli, popüler insanlar. En önemlisi Erdoğan'ın arkadaşları. Şimdi Denizbank onların parasını ödeyecek. Ödenen para da Denizbank'ın hanesine zarar olarak işlenecek ve onlar da mudilerden çıkacak. Yani sizden bizden çıkacak. Bir şey değişmemiş olacak. Şimdi bunun gibi başka örnekler de var. Ama toparlayacak olursak şöyle bir şey söyleyeyim. Ya bugün Türkiye'de hukuk adına katliamlar işleniyor. Bütün davalar, bakın on beş Temmuz davaları içine girin, kahrolursunuz. Oturur ağlarsınız. Yani o dosyalardaki insan hakkı ihlallerini, hukuksuzlukları görüp de isyan etmemek mümkün değil. Ama ne avukatlar bunu ekranda çıkıp anlatabiliyor, ne sanıkların kendileri çıkıp anlatabiliyor, ne de onların yakınları çıkıp dertlerini anlatabiliyor. Gazeteciler zaten saraya teslim. Bu dosyaları izleyen, haberleştirip detayları aktaran yok. Rejim türküsünü söyleyen, sözüm ona gazeteciler var. Alenen yalan yazıyorlar, alenen çarpıtıyorlar. Ya yazdığınız dosyanın detayına bir bakın. Mahkemelerde neler oluyor bir bakın. Ya tekrar söylüyorum. Yüzlerce kez söyledim, yine söylüyorum. Bu dosyaları her ortamda tartışmaya hazırım. Ya T S K envanterinde olmayan mermilerle öldürülmüş sivilleri bana iki yüz elli bir şehit diye anlatmayın. Kimin öldürdüğü belli olmayan onlarca insanın olduğu, uçmayan uçakların bombaladığı bir takım yerlerin olduğu o geceye dair rejim türküsüyle gelmeyin. Gazeteciyseniz gazetecilik yapın. Maalesef Türkiye'de olup gazetecilik yapamıyorum. Keşke Türkiye'de olabilseydim, bu davaları didik didik eder gider, gider duruşma salonlarında bunları izlerdim. Bu gazetecilerin boynunun borcu ama maalesef Türkiye'deki meslektaşlar konuya uzaklar. Evet, bu davaları takip edip inceleyip size aktarmaya devam edeceğim. Yeni yayınlarda görüşmek üzere, hoşça kalın.